Şimdi rahat bir pozisyona yerleş ve gözlerini yavaşça kapat. Kendine izin ver. Sadece nefesine odaklan. Derin bir nefes al ve bırak. Nefes aldıkça rahatlığın bedeninde yayıldığını, nefes verdikçe ise tüm gerginliklerin uzaklaştığını fark edebilirsin. Ve belki ayaklarından başlayarak sıcak ve huzurlu bir gevşeme dalgasının bedenine yayıldığını hissedebilirsin. Şimdi zihninde hoşuna giden, sakin bir yer canlandır. Bu yerin renklerini, seslerini, kokularını duyumsayabilirsin. Ve o sakin yerde her adımda biraz daha gevşediğini, her nefeste zihninin daha sessiz ve sakin olduğunu fark ediyorsun. Düşüncelerin birer bulut gibi gelip geçiyor. Sen onları sadece izliyorsun. Huzur içinde, dingin ve sakinsin. Şimdi kendi içinde güçlü ve doğal bir denge hissi oluşmaya başlıyor. Bedenin ve zihnin uyum içinde. Doğal olarak sağlıklı seçimler yapıyor. Bu seçimlerin sana kolayca ve zahmetsizce geldiğini hissediyorsun. Bilinçaltın şimdi bu mesajları derinlemesine kabul ediyor. Ve sen her gün kendini daha hafif, daha sağlıklı, daha güçlü hissediyorsun. Bu içsel denge ve kontrol duygusunu hisset. Bunun tadını çıkar ve kendine izin ver. Derin ve yenileyici bir uykuya doğru huzurla kayabilirsin. Dinlenmiş ve tazelenmiş olarak uyanacaksın. Her geçen gün daha sağlıklı, daha mutlu ve daha güçlü olacaksın.